Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim bugünkü videomda Crow kasacağız. Sadece bir maçlık, çünkü video montaj yapınca uzun sürüyor videonun yüklenmesi. O yüzden videonun montajı yüzünden kısa video atacağım. İki maçlık falan videolar atacağım artık galiba. Yani çok maç atarsam da videoya montaj yapmam. O yüzden aha. Tamam, bu maç iki dakikalık olsun. Hadi. İki maçlık yaptım. Montaj uzun sürdüğü için montajın yüklenmesi, o yüzden kısa videolar atıyorum. Ondan sonra hepsine abone olun işaret koyacağım. Ben unutursam video unutmaz. Video unutursa ben unutmam. Ama yine öldük. Üç maça çıkardım ben bunu. Ben hey. Başaramaz. Aa, aa, aa. Hadi ha, gelme. Tam birazcık daha. Ben, ben Crow kasmayacağım ya. Hop, elime ne gelirse o. Ay ay ay. Nani oynamam. Aa, Amber geldi. Gözüm kapalı seçeyim bir daha. Lan olmadı, olmamış. Aa, yani Spike geldi neyse. Karanlık Lord Spike. Aa. Ne? Hı.
Hadi artık işe başlama zamanı geldi. Saha çizgileri için e, boya, kale direği için de malzeme lazım. Ben boya bulabilirim. Kale direkleri de benim işim tabii.
Oh.
O zaman herkes iş başına.
Bir şey yarama. Oh oh. Baya ben yenilik şov yapıyorum arkadaşlar. Neyse. Eksi kupayı yiyip duruyoruz. O yüzden Edgar'ı basıyorum.
Oo, bugün çok şanslıyız.
Edgar bu arada bozuldu. Hiçbir yıldız gücü yok. Lan o kutulardan çıkarabilir miyiz acaba?
Ay vurma. Ama ultim bir de olsun, senin üstüne atlayıp almaz mıyım ben seni? Ben... Allah. Allah kafama yedim. Öyle. Direktman basmayla olmuyor işler. Uh. Çaktım. Çıkarım.
Zannetmiyorum işinizin bittiğini.
Amber ben. Aha Crow ben geliyor. Ah. Crow'a gitmeyeceğim. Ben gel. Rosa'ya öldüm. Neyse en azından beşinci oldum artık beş kupa öyle. Neyse bu video burada bitti. Herkese bay bay arkadaşlar.